Selamünaleyküm. Önemli bir soru. Şimdi adak kurbanı kesmenin hükmü nedir? Ve bu kesilen adak kurbanı etini kimler yer, kimler yiyemez? Malumunuz İslam hukukunda, İslam dininde, e, fıkıhta e, kurban çeşitleri hakkında pek çok detaylı bilgiler verilir. Akika kurbanı, adak kurbanı, şükür kurbanı, hediye kurbanı, e, aynı zamanda hac ibadeti sırasında yapılan bir takım hac kurallarına aykırı olarak gerçekleştirilen eylemler durumunda yerine getirilen ceza kurbanları, bizim kurban bayramı günlerinde kestiğimiz kurban bayramı, o gündeki kurbanlar vesaire pek çok kurban türü var. Bunların bir tanesi adak kurbanı. Şimdi adak kurbanı hükmü vaciptir. Hanefi mezhebine göre vacip. E, tabii biz okullarda öğrencilere şöyle tanımlıyoruz. Farz kadar kesin olmamakla birlikte yine yapılması gerekli istenilen, istenilen şeyler diyoruz da. Tabii bu e, bir takım şeylerin vacip olmasının e, arka planda usulü fıkıh açısından çok farklı bir kritize olduğunu söyleyebiliriz. İşte bir şeyin delili kat'i, subutu kat'i, delili kat'i, subutu zanni, bunlarla ilgili pek çok da fer'i, detaylı meseleler de var. Şimdi oraya geçelim. Ama kurban ibadetinin vacip bir ibadet olduğunu söyleyelim. Aynı zamanda adak kurbanın da vacip bir ibadet olduğunu söyleyelim. Yani bir kimse adak kurbanı adadığında bunu yerine getirmesi vaciptir. Bunu unutmayalım. Dolayısıyla eğer kişi bu adağı bir şartın gerçekleşmesine bağlamışsa bu şart gerçekleşince kesmesi gerekir. Dolayısıyla şart gerçekleşmediği sürece adak kurbanı kesilmez. Mesela diyelim adam dedi ki bu sınavdan yüz alırsam e, bir adak keseceğim. Adam yüz almazsa, doksan beş alırsa tabii ki de adağını kesmesi gerekmez. Çünkü şart yüz puan alınmasına bağlıydı. Ne zaman ki şart gerçekleşiyor, o zaman bu şarta bağlanmış olan e, kurban ibadetinde yerine getirilmesi gerekiyor. Peki bu adak kurbanından etinin etinden kimler yer, kimler yiyemez? Adak kurban etin, etinden bir kere adak sahibi, bunu adayan kimse asla yiyemez. Bu adak adayan kişinin eşi tabii ki de yiyemez. Usul ve furu dediğimiz, yani bu kimsenin üst soyu ve alt soyu dediğimiz kişiler yiyemez. Annesi, babası, nenesi, dedesi ve üst soy, evlatları, torunları, onların çocukları dediğimiz aşağı kadarki süreçteki kimseler yiyemez. Aynı zamanda zekat ibadeti de mesela burada saydığımız kişilere de verilmeyeceğini ekstra bilgi olarak söyleyelim. Yani bir zengin bir adam zekatını eşine, usul ve furu dediğimiz kişilerine veremeyeceğini söyleyebiliriz. Aynı zamanda bunların dışında kalıp zengin olanlar da adak kurbanından yiyemez arkadaşlar. Dolayısıyla biz burada ne anlıyoruz? Adak kurbanı fakirin hakkıdır ve onlara verilmesi gerekiyor. Kendisi veya bu sayılanlardan herhangi bir kimse adak kurbanından yerse peki ne olacak?
Adam diyelim ki bunu bilmiyordu. Adak kurbanından şapur şupur hapur hupur yedi. O zaman yapması gereken yenilen etin bedeli ne ise bu da yoksullara tekrar dağıtılması, verilmesi gerekiyor arkadaşlar. Diyelim ki e, tahminen, peki o anda tabi bunu hesaplamak mümkün değildir ama belki diyelim ki on kiloluk bir şey gitti. on kilonun e, piyasa değeri neyse onu artık fakir fukaraya, yoksullara vermesi gerekiyor. Bunu da ekstra bir bilgi olarak aktarmamız gerekir. Kısaca bir daha özetleyelim. Adak kurbanı önemli. E, kişinin bir şarta bağlı olarak yapmış olduğu, bir nevi söz vermiş olduğu kurban türüne adak kurbanı diyoruz. Adak kurbanının hükmü vaciptir. Şarta bağladığımız şey gerçekleştiği takdirde mümkün mertebe en kısa sürede bu adak kurbanı yerine getirmemiz gerekiyor. Adak kurbanından kişinin kendisi, eşi, üst soy ve alt soy dediğimiz kişiler tabii ki yiyemez. Aynı zamanda zengin olan insanlar da yiyemez. Dolayısıyla bu bilgi zekat ibadetiyle de paraleldir. Çünkü zekat da kişi eşine üst soy, alt soy ve zenginler tabii ki de veremez. Oldu da diyelim ki bu adam e, şeyinden yedi. Adak kurban etinden yedi. Ne yapacak? Yediği miktarı neyse onun değerini fakirlere dağıtması gerekiyor. Umarım faydalı olmuştur. Dualarınızı eksik etmeyin.